Telefonu çıkar.
Kızlar tuvaletinde girdi. 2 saattir içeriden çıkmıyor.
Telefonu çıkar. Tek elinle çıkar.
Alttan da video çekiyor. Gördüm video çektiğiniz bu arada.
Telefonunu çıkar.
Şikayetçiyim ben şu an sizden.
Son kez uyarıyorum. Bak polis getiriyorum.
Tamam, bağırmayın.
Tamam.
Tamam, bağırmayın.
Telefonu çıkar. Çıkart tek elini.
Çıkartacağım.
Çıkart.
Çıkart. Bayana verir misin?
Çekiyorum şu anda.
Çıkart. Bayana verir misin?
Kaçacak bir alanım yok.
Tamam durun. Burada niye hareket ediyorsunuz?
Ya bir elinle çıkartabilirsin.
Telefonumu çıkartıyorum ama
Bayana verir misin?
Şikayetçiyim ben şu an sizden.
Bayana verir misin?
Çıkarın. Açın galerinizi.
lütfen,
Bayana verir misin? Telefonunu bayana verir misin?
Aç en sonki fotoğraflar aslında bilmem ne.
lütfen,
Lütfen diye bir şey yok. İçeride duruyorsun, alttan video çıkarıp video çekiyorsun burada.
Abi polis çağırsana polis.
lütfen çağırmayın.
Çağırın polisi. Hayır öyle bir şey yok.
Bakın, bakın, bakın.
Lütfen diye bir şey yok. Sapık mısın nesin ya?
Polis çağır abi.
Bakın lütfen.
Lütfen diye bir şey yok. Hayır şikayetçiyim şu anda.
Yanlışlıkla girdim.
Evet yanlışlıkla girdiniz, aşağıdan niye video çekiyorsunuz?
Haklısınız.
Hayır haklıyım diye bir şey yok. Aç galerini.
Hayır.
Hayır bir dakika, galerinizi açın.
Yok, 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 hayır.
Aç galerini.
Yok, evet.
Polisi arayın siz de. Aç galerini.
Hayır, doğru söylüyorsunuz. Çektim.
Evet çektin zaten.
Siliyorum. Yok yok.
Siliyorum diye bir şey yok.
Hayır hayır.
Niye çekiyorsun sen video?